Siz şöyle oturun, ben bir kahve yapayım size.
Aslında bizim çok vaktimiz yok. Hiç zahmet etmeyin. Ben size önemli bir şey sormak için buradayım.
Tamam, sor.
O gün siz annemle buluştuğunuzda bir telefon geldi dediniz. Konuştuğu kişi her kimse, onunla nasıl konuştu? Ne dedi? Tavrı nasıldı? Bir şey duyabildiniz mi?
Vallahi sanırım arayan tanıdığı biriydi.
Neden böyle düşündünüz?
Ay pasta koymayı unutmuşlar çocuğa galiba. Dur ben bir bakayım.
Numaran niye görünmüyor? Senden mi korkacağım?
Numaran niye çıkmadı dediğine göre rehberinde kayıtlı biri. Kartal olabilir mi?
Saçmalama Somer. Kartal öyle biri değil.
Türkan bana onu savunma.
Savunmuyorum ama sen de her fırsatta onunla kavga etmeye çalışıyorsun. O gün bütün gün benimleydi Kartal.
Türkan delirtme beni istersen.
Çocuklar böyle tartışarak bir yere varamazsınız.
Kusura bakmayın. Biz daha fazla vaktinizi almayayım. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
İyi günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun.
Geçti Kartal Bey. Sayende.
Sayemde benimle ne ilgisi var?
Beni oradan alıp götüren sendin.
İlaçların etkisiyle rüya gördünüz sanırım.
Ben ne yaşadığımı, ne gördüğümü gayet iyi biliyorum. Türkan'ı korumak için epey uğraştım. Bir şey söylemeyecek misin?
Hayatınızı kurtardım. Herhangi bir alacak verecek yok aramızda.
Var. Size bir teklifim olacak.
Teklif ya da tehdit diyelim ona. Her neyse. Duymak veya dinlemek istemiyorum. Geçmiş olsun.
Niye arıyor bu adam seni?
Somer bir izin verir misin?
Türkan konuşmamız lazım. Önemli.
Ne yazmış?
İşten ayrıldım ya, evraklarla ilgili bir şey sormuş.
Türkan, boşanmak üzere olduğun adam her günün, her saati seni arıyor. Ya sen bana iş falan diyorsun ama ben normal karşılamıyorum açıkçası bunu. Ya bu rahatlığı da anlayamıyorum.
Somer günün her saati beni arayıp sormuyor. Ayrıca farkındaysan biz Kartal'la 5 sene boyunca iş yaptık, çalıştık. Devretmem gereken evraklar var. O da yani çok memnun değildir sürekli beni aramaktan.
Türkan, benim buna inanmamı bekleme. Ya siz bu adamla dostane bir şekilde anlaşarak boşanmıyorsunuz. Dikkatini çekerim. Ya adam şu an öfke nöbetleri geçiriyor Türkan seni kaybettiği için ve çok da haklı. Ya bu adam şu anda bu kadar sakin kalıp seninle iş muhabbeti yapacak durumda değil.
Ne demek bu?
Bence seni tehdit ediyor. Boşanmamak için seni zorluyor.
Somer sana kaç kere söyleyeceğim. Kartal öyle biri değil ki. Öyle biri değil.
Kartal öyle biri değil. Ya ben ne zaman sorsam Kartal öyle biri değil. Müjgan Hanım'ın yanında da onu savundun. Bir de yetmezmiş gibi bütün günü beraber geçirdik dedin.
Evet.
Ben seni almaya geldiğim gün Defne'nin yanına götürecektim hani. O zaman da Kartal içeride miydi?
Hayır Somer, Kartal evden ayrılalı çok uzun zaman oldu.
Ya madem bu adam evden ayrılalı çok uzun zaman oldu, sen bu adamla boşanmak üzeresin. O zaman bütün gününü geçirecek ne olabilir Türkan yani? Ne yaptınız siz bütün gününüzü geçirip?
Sen nereye varmaya çalışıyorsun?
Senin Kartal'la bir hesabın var Türkan. Ben ne olduğunu anlamıyorum ama senin o adamla bir hesabın var. Bir arıyor seni, elin ayağına birbirine giriyor. Bütün benzin kireç gibi oluyor. Korkuyor musun diyorum, seni tehdit mi ediyor diyorum. Hayır, tehdit etmiyor diyorsun ama korkuyorsun. Ne oluyor?
Bence bu 2 gün sana çok ağır geldi. Birazcık dinlen, kafanı toparla. Çünkü giderek saçmalamaya başlıyorsun.
Türkan, Haklısın. Özür dilerim, saçmalıyorum. Fakat sen yanımdayken sana dokunamamak, kokunu içime çekememek, benim olduğunu bildiğim halde sana sarılamamak benim canımı yakıyor, beni çok zorluyor. Kıskanıyorum. Her ne kadar kağıt üstünde bir evlilik olsa da başka bir adamla evli olmanın düşüncesi beni çok kıskandırıyor Türkan. Ha yetmezmiş gibi bir de annemin yaşadıkları. Evet, <laughs> yani evet ben gerçekten delirmek üzereyim galiba.
Somer, birazcık sakin kalmaya çalış ne olursun. Bak annen giderek iyileşiyor. Biz de bir şeyleri toparlamaya çalışıyoruz. Birazcık zaman ver. Ya biraz sabırlı olup...
Türkan bana nasıl sabırlı olmamı söyleyebilirsin ya? Benim annemi bu hale getirenleri bulmadan ben nasıl sakin olabilirim? Nasıl sabırlı olabilirim Türkan? Rehberinde kayıtlı biri benim annemi öldürmeye çalışıyor. Benim annemin güvenerek buluşmaya gittiği biri. Belli ki bizim yakından tanıdığımız biri. Ben nasıl sakin kalayım bunları bilip ya? Nasıl sabırlı olabilirim Türkan?
Tamam, tamam. Yani polis her şeyi soruşturuyor. Suçlu elbet ortaya çıkacak zaten bir gün.
Tabii ki de adalet önünde cezasını çekecek bu adam fakat önce benimle yüzleşecek.
Dönelim mi? Defne'yi ben okuldan alsam olur mu? Akşam babamlara gideceğiz ya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.